Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugünkü videomda sizlere Valorant'a yeni gelecek olan Ranked sisteminden bahsetmeye çalışacağım. Yani rekabetçi modundan Ranked sistemi nasıl olacak, neler rankımızın yükselmesinde ve inmesinde etki edecek e, ve bunun gibi gereken bütün şeyleri sizlere detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, başlamadan önce her zaman gibi yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda kanalım beş yüz altmış bir abone, bunu bin abone yapmak için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hedefim sadece bin abone olmak şu an için. Bunu yaptıktan sonra bu hatırlamayı bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Evet arkadaşlar, videonun en başında söylemek istediğim şey ise o ki Valorant'ın getireceği özellik var. Ee, bu ise oyuncuların ranklarının kendi bireysel yeteneklerine göre de belirleneceğini söylediler. Yani bir oyuncu e, gerçekten çok iyiyse onun rankı hızlı bir şekilde değişecektir. Bunun sebebi ise Smurf hesapların karşısına almak. Böyle durumlarla gerçekten de çok karşılaştık. C S gibi oyunlarda gerçek rankının global olmasına rağmen yeni bir hesap açıp demirlere, e, silver'lara daha doğrusu novalara karşı maç atıp onlara karşı çok büyük bir üstünlük sağlıyorlar. E, bu da tabii ki oyundaki rekabetin düşmesine, oyundaki rekabet seviyesinin düşmesine sebep oluyor. Çünkü demir bir adamın, silver bir adamın daha doğrusu globala karşı çok üstün bir performans sergilemesi söz konusu bile olamaz. E, bu yüzden de Valorant böyle bir sistem getirmeyi planlıyor. E, ama bu sistemin sadece ön ranklarda, yani demir, gümüş, bronz veya altın gibi ranklarda işe yarayacağını söylüyor. Üst ranklara geldiğinizde ise böyle bir şeylerin etki etmeyeceğini, maçlarda rank atlamanızın başlıca sebebinin win alması olacağını söylüyor. Tabii ki başlarda da win almanızın rank atlamanıza büyük bir etkisi olacak. Önemli etkisi zaten win almak olacak ama bireysel yetenekler de buraya bir etki edecektir arkadaşlar. Evet, bunları da söyledikten sonra rank sistemini şöyle göstereyim sizlere. Demirden Valorant'a kadar geçiyor. sekiz rank sisteminin her biri üç kademeye ayrılıyor. Sadece Valorant tek olarak kalmış şurada. Valorant'ı geçmemiz de gerçekten <laughs> zor olacağını düşünüyorum. Bu kademelerin hepsini geçmek bayağı bir zaman alacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Ranked maçlara nasıl girebileceğimizi öğrenelim. Bunun için ise sadece yirmi tane derecesiz maç atmamız gerekecek. yirmi tane maçı tamamladıktan sonra da rekabetçi moda girmek için artık hazır hale geleceğiz. Bunu da ısınma olarak veya antrenman olarak görmemizi söylemiş Valorant bizlere. Bundan sonra da arkadaşlar kapalı beta'da kazandığınız rank ne olursa olsun oyun gerçek sürümüne çıktığında bunlar sıfırlanacaktır tamamen. Yani şu an için kapalı beta'da isterseniz Valorant'a çıkın, oyun yeni sürümü çıktığında sizin rankınız sıfırlanacaktır. Yani demirden başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, gelelim bir diğer şeye. Bu ise şöyle ki mesela diyelim beş kişisiniz ve maça girmek istiyorsunuz. Ee, sizin maça gireceğiniz arkadaşlarınızla aranızdaki rank sadece en fazla iki kademe olabilir arkadaşlar. Eğer üstü ise iki kademeden daha fazlaysa arkadaşınızın rankı veya daha düşükse siz o arkadaşınızla maça giremeyeceksiniz. <laughs> Diyelim ki çok yakın bir arkadaşınız var. Onunla oynamak istiyorsunuz ama o silver, siz ise elmassınız. E, maalesef o arkadaşınızla giremeyeceksiniz. Eğlencenizi biraz etki edecek ama e, maçların rekabetini, maçların kalitesini üst düzey tutacağını düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar diyelim ki siz beş kişi halinde maça girmek istiyorsunuz. E, sizin karşınıza gelecek rakipleriniz de sizden e, ortalama, sizin ortalama rankınıza eşit bir şekilde olacaktır. Yani karşınıza çıkan takımın e, gücü sizin takımın gücüyle neredeyse eşit olacaktır. Bu da e, aynı şekilde maçların rekabetini üst düzeyde tutmak için ayarlanmış bir sistem. Evet arkadaşlar, böyle bir şey de var ki e, siz maçlara on dört gün boyunca girmezseniz, daha doğrusu Valorant'a on dört gün boyunca girmezseniz e, rankınız profilinizden kaybolacaktır. Ama e, böyle bir iyi tarafı da var ki rank sistemden kaybolmayacaktır. Siz on dört gün ara verdikten sonra yeniden maça girseniz bile e, bir maçtan sonra eski rankınızı yeniden profilinizde görmeye başlayacaksınız. E, bu da iyi bir şey çünkü e, yani oyunu on dört gün oynamamak zorunda kalırsınız. Okuldan dolayı, işten dolayı vesaire. Geldiğinizde demirden sıfırdan başlamayacaksınız. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar, Valorant'ın rank sistemine dair yenilikler bu kadar. Ee, bir dahaki videolarda sizlere gelecek bütün haberleri aktarmaya çalışacağım. Eğer daha çok içeriğin gelmesini istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda beni Twitch'ten takip edebilir ve Discord adresime de katılabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.